Araç Fiat Punto bir üç. Ee, bunu size sente kitlemesini göstereceğim. Bu araçların motorları Opel araçlarında da bulunuyor. Ee, şöyle bakın, şurayı görüyor musunuz? Burada bir çıkıntı var. Bu yukarı bakıyor. Bu yukarı baktığı zaman eksantrik milinde burada bir tane aparat yeri var. Yuvarlak silindirik. O buraya giriyor. Krank kitlemesi de görmüş olduğunuz gibi şurada bir delik var. Bazısında da şanzımanın alttan yukarı doğru bir şekilde delik var. Linea, Doblo bir üç e, gruplarında ise buradan şuraya şöyle bir yarık var. Onun aparatı da şu şekildedir. Öyledir. Ama bu aparatlar fikstir. Yuvarlaktır. Aynı şunun bir küçüğüdür. Şu dişlerin tam oturduğuna dikkat edin. Başka herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu puntoların kitleme sente bölgesi görmüş olduğunuz gibi bu şekildedir. İki türlü olabiliyor bunlar. İki türlü senteye geliyor. Onun için en mantıklısı buradaki eksantrik okuyucusunu söküp buraya bakıp ondan sonra aşağıyı da aynı şekilde kontrol etmenizdir.